Hem dün hem bugün çok önemli karşılaşmalara e, şahit olduk. Takımlar tabii sezon öncesi hazırlıklarını yaptılar. Henüz ilk resmi maçlarını oynuyorlar. Hazır olan oyuncular, hazır olmayan oyuncular, yeni kurulan takımlar. E, her iki e, maçta da dört takımımızı da yürekten kutluyorum. Dün Süper Kupayı kazanan Beşiktaş'ı ve iyi bir mücadele veren Spor Toto'yu. Bugün de yine şampiyon olan Armada Praxis Yalıkavak Spor'u ve mücadelesini sahada yansıtan Yeni Mahalle Belediyesi'ni kutluyorum. Sevindiğim tek nokta, en önemli nokta daha doğrusu, sakatlıksız geçen iki önemli maç oldu hazırlık döneminden sonra. Bu sene hem kadınlarda hem erkeklerde çok çekişmeli maçlar bizi bekliyor. Umarım heyecanı en yüksek noktada, ilgisinin en yüksek noktada olduğu bir lig yaşayacağız. Playoff'u ile birlikte, maçlarıyla birlikte, milli takıma hazır oyuncularla birlikte yeni bir maceraya hazırız.